Selam arkadaşlar. Bugün size başka bir mekandan sunum yapacağım. Bugün size etli yaprak sarması yapmaya çalışacağım. Hepimize afiyet olsun, kolay gelsin. Önce şöyle bir yarım kilo kadar kıymamız var. Bir bardak bulgur, yarım bardak pirinç, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, yarım kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası, bolca reyhan, pul biber. Ben birkaç diş sarımsak da koyuyorum sarmaya, çok lezzet veriyor. Soğan, sarımsak, maydanoz. Şöyle yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı. Şöyle aldığı kadar tuz. Şöyle biraz da kendim ayarlıyorum suyunu. Biraz da su koyuyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi kattım. Hepsini yoğuruyoruz. Şöyle hepsini katıyoruz. Şöyle biraz, ben bugün biraz etini bol koydum. Bizim çocuklar biraz etli seviyorlar. O yüzden etini biraz fazla koydum. Ama çok yaprak da bizim oranın tokat yaprağı. Ben dondurucuya koyuyorum. Dondurucuda yaprak harika oluyor. Hiç bozulmuyor, çürümüyor. Yumuşacık bekliyor. Zaten yaprağımız da güzeldi. Şöyle size göstereyim saplarıyla birlikte. Ben bugün güvece saracağım. Güvecin dibine bunları saplarıyla birlikte sarıyoruz. Lezzet veriyor. Sapları bir ayrı bir mayhoşluk veriyor. Çok müthiş bir tadı oluyor yaprağın, sarmamızın. Evet. Biraz daha sarayım dibine.
Evet arkadaşlar, şu şekil. Biraz orası şöyle güvecimize yerleştiriyoruz.
Sarmayı tamamen sardık, bitti. Şimdi içine mayhoşluk versin diye limon dilimlerini koyuyorum. Ben limonun kabuğunu şöyle ara ara soyuyorum acılık vermesin diye. Tamamen de soymuyorum, biraz aroması geçsin diye. Şu an sarmamızı pişmeye bırakıyoruz. Ağır ağır pişsin diye. Sosunu yapıyoruz. Şimdi sosunu yapıyoruz. 2 kaşık kadar zeytinyağı, 1 kaşık da karışık biber salçasıyla domates salçası, yarım kaşık. Sosunu hazırlıyoruz. Pişmeye bırakacağız şimdi. Salçamız biraz şöyle kavrulana kadar kızartıyoruz zeytinyağında. Çok salçalı da tadını bozabilir. Şöyle orta yarımşar kaşık koyduğumuz mu yeterli. Evet. Salçamız kavrulmak üzere. Suyumuzu döküyoruz. Suyumuz kaynayınca sarmanın üzerine döküp pişmeye bırakıyoruz. Suyumuz kaynadı. Sosumuz sarmamızın üzerine şöyle yavaştan gezdiriyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet, şöyle biraz ağırlık olsun diye küçük sarma taşımız burada yok. Şöyle bir ağırlık koyup pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Kısık ateşte 1 saat 20 dakika pişirdim. İstanbul için iftar vakti, hepinize afiyet olsun.